Merhabalar arkadaşlar. 21. iş fikrimiz hazır beton santrali kurmaktır. Bu son derece yüksek sermaye gereksinimi olan ve uzun soluklu olarak ele alınması gereken iş fikirleri arasında yer almaktadır. Dolayısıyla sermaye düzeyiniz bu civarda değilse veya bu civara ulaşması için ortak ve yatırımcı bulma şansınız yoksa dolayısıyla bu iş fikri sizin için uygun olmayabilir. Şöyle ifade edelim. Türkiye'de hazır beton sektörü gerçekten yıllara göre önemli düzeyde büyüme elde ediyor. Bütün raporlarda sektörün önümüzdeki yıllarda daha fazla talep göstereceğini ortaya koyuyor. En önemlisi ülkemiz bir inşaat ülkesi. Dolayısıyla bir inşaat ülkesi olmanın belirli bazı alanlarda büyüme ortaya koyması gerekiyor. Bu da hazır beton sektörünü aynı zamanda ilgilendiriyor. Sektör son derece kıymetli, önemli potansiyeli içeren ve lokalde de ciddi avantajların bulunduğu büyük ve kapsamlı bir sektördür. Bu işe girecek olan girişimci ve yatırımcıların ortalama 1.8 milyon liralık sermaye ihtiyacı var ve bu işin dar kapsamlı olarak ele alınması gerekli, yani gerekliliğindeki sermayedir. Şöyle ifade edelim. Ortalama bu işi tam kapsamlı yani kompakt hazır beton santrali kurmak için yaklaşık 500 ila 600 bin euro civarındaki bir sermaye ihtiyacınız olacak. Bu da yaklaşık 5-6 milyon liradan daha fazla bir sermaye gereksinimi demektir. Ki döviz fiyatları yükseldikçe buradaki başlangıç maliyetleri de gün geçtikçe artacak. Bunu da asla unutmayın. Potansiyel 10 üzerinden 10'dur. Neden 10 üzerinden 10'dur? Az evvel bahsettiğimiz ölçüde bir inşaat ülkesiyiz. İnsanlar nüfus artışının yoğun olarak arttığı bölgelerde elbette ki inşaata ilgi duyuyor ve bu inşaat sektörü de doğrudan hazır beton santralini de artırıyor, geliştiriyor, büyümesini sağlıyor. Rekabet büyük şehirlerimizde 10 üzerinden 6. Bu alanlarda herhangi bir ek pazar şansı bulmak bazı bölgelerde zor. Ancak hazır beton santrallerinin bulunmadığı veya çok az bulunduğu ya da kapasitesinin neredeyse tamamını kullanan hazır beton santrallerinin olduğu bölgelerde rekabet daha düşük. Bir hazır beton santrali kurmak ortalama 58 ile 60 gün sürüyor. Yani işe yarın başlarsanız ortalama 2 aylık bir periyot sonrasındaki hazır beton santraliniz hazır olabilir. İşletme faaliyete başlayabilir. Elbette ki sermayeniz ölçüsünde bunu hızlandırma şansınız da olduğunu belirtelim. Bu tür bir işletmenin tam kapasiteyle çalışması uzun bir vade alabilir. Ama %60, %70 kapasiteyle çalışması durumunda da aylık gelir ortalama 140 bin liradır ki bu net gelir avantajıdır. Bir hazır beton santralinde ortalama 12-13 personel çalışmaktadır. Elbette ki bu kompakt bir hazır beton santralinde sayı 30-35'e de ulaşabilecek.
Şöyle, bu işin niteliğini bu videoda net olarak öğrenme şansınız yok. Neden yok? Çünkü çok uç noktaları olan ve çok teknik bir şekilde ele alınması gereken bir süreçtir. Hazır beton santralini kendi başınıza kuramazsınız. Bu yüzden bu kurs içeriğinden hazır beton santralini nasıl kuracağınızı öğrenemezsiniz. Süreç şöyle ilerliyor arkadaşlar. Bu tüm dünya için geçerli bir şeydir. Hazır beton santralini bir girişimci ve yatırımcı olarak kendi başınıza kuramazsınız. Süreç ülkenin her yerinde şöyle, yani süreç ülkenin her yerinde şöyle ilerliyor. Arkadaşlar, hazır beton santralini anahtar teslim kuran şirketler var. Bunlar neye ihtiyacınız olduğunu bilen şirketler ve bunların elinde çeşitli paketler var. Bir marketten elma alır gibi hazır beton santralini anahtar teslim bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Siz kendilerine uygun alanınızı belirtiyorsunuz ve sonra mevcut hazır beton santrallerinden birini seçiyorsunuz. Şirket gerekli tutarları elde ettikten sonra gelip yerinde bu hazır beton santralini tüm ihtiyaçlarıyla birlikte kurulumunu gerçekleştiriyor. Dolayısıyla ben ekipmanları kendim alayım, süreci kendim ilerleteyim derseniz bu süreç belki bir yılı alacaktır ve çok daha fazla maliyet ödeyeceksiniz. Çünkü her ekipmanı kendi başınıza almak daha fazla ödemeniz anlamına gelecek ki sektörde, anahtar teslim sektöründe rekabet var. Dolayısıyla fiyatlar çok daha uygun. Peki ben bu şirketleri nereden bulacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle, zaten ülkemizde belli başlı şirketler var. Bunlar kuru hazır beton santralini anahtar teslim bir şekilde gerçekleştiriyor. Bunlardan en büyüğü, ki bunu da Word dosyamıza alalım. Anahtar teslim hazır beton kurulumu yapan şirketler. Fabo.com.tr arkadaşlar. Teker teker ele almakta biraz fayda olabilir. Evet, zaten görselde de bir hazır beton santralini görüyorsunuz. Şöyle Fabo.com.tr'ye girelim. Arkadaşlar, hazır beton santrali kurmak istiyorsanız hizmet alabileceğiniz büyük şirketlerden biridir. Ki tüm dünyaya hizmet veriyor ve iletişim kısmından direkt kendileriyle bu işi nasıl yapabileceğinize dair çok ayrıntılı bir şekilde bilgi alabiliyorsunuz. Kendilerinin bu konuda paketleri var. Siz mobil mesela hazır beton santrali kurmak istiyor olabilirsiniz veya daha küçük kapsamlı bir hazır beton santrali kurmak istiyor olabilirsiniz. Şöyle, Bulunduğunuz il veya ilçenin nüfusu düşüktür diyelim. Dolayısıyla mevcutta da bazı işletmeler var. Kapasitelerinin tamamını da kullanmıyorlar. Bu durumda sizin tam böyle büyük bir hazır beton santrali kurmanız iyi bir yaklaşım olmayabilir. Bu yüzden daha dar kapsamlı, daha küçük hazır beton santrali de kurabiliyorsunuz. Veya kısa dönemlik olarak, kısa vadeli olarak hizmet veren bir beton santrali de kurmak istiyor olabilirsiniz. Örneğin 2 yıl hizmet versin, 3 yıl hizmet versin. Bunun için de paketleri var. Yani bu şirketlerden bu yönde de hizmet alabiliyorsunuz. Bunlar da daha düşük sermayeli olarak bu işe başlamanız konusunda size yardımcı olacak. İkinci şirketimiz ise Mesas Mühendislik.com.tr. Bunu da Word dosyamıza ekliyorum. Bunlardan da hizmet alabilirsiniz. Aynı şekilde hazır beton santrali kurmak konusunda zaten şurada da görsellerini görüyorsunuz. İletişim kısmından kendileriyle iletişime geçerek bu için gerekli maliyeti ve gerekli şartları net bir şekilde öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sabit beton santralimiz var, mobil beton santralimiz, kuru beton santralimiz, ekonomik beton santrali. Az evvel ifade etmeye çalıştığım şey buydu. Daha düşük maliyetlerle de beton santrali kurabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Ve en büyüğü ülkemizde sayılı bulunan kompakt beton santralleri, ortalama 6 milyon liralık bir yatırım sermayesine ihtiyacınız var ki euro kuru arttıkça gerekli maliyet düzeyi de artacaktır. Bunu da ifade etmiş olalım. Aynı şekilde Word dosyamızda bu platformun da linkini bulabiliyorsunuz. Üçüncü büyük şirketimiz de IMX Group. Bunu da Word dosyamızda unutmadan ekleyelim. imxgroup.com üzerinden hizmet veren bir platformdur. Arkadaşlar dünyanın her yerine hizmet sağlıyor. Bunu belirtelim. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde de beton santralini hazır olarak kurmak konusunda sizlere yardımcı oluyor. Bunlardan da fiyat teklifi alabilirsiniz. Şu anda internet sitesine erişmekte küçük bir sorun yaşıyorum. Ama siz, evet, internet sitesi hizmet verdi. Bakın şurada beton santralleri var. Türler bunlar. Bunların hangisini seçeceğim? Az evvel söylediğimiz gibi bir sermaye, iki potansiyeliniz. Bulunduğunuz lokasyonda potansiyel fazlaysa ve bu potansiyeli karşılayacak işletmeler yoksa daha büyük bir santral kurmaya çalışın. Elbette ki sermayeniz yeterliyse bunlardan da fiyat almanızı öneriyorum. Bu üç şirketimiz hakikaten hazır anahtar teslim beton santrali kurma konusunda önemli firmalar arasında yer alıyor. Bu iş fikrinde süreç, pazarlama süreci de son derece kıymetlidir. İşletmeyi kurduktan sonra ilinizdeki müteahhitlerin doğrudan yerinde ziyaret edilmesi ve hazır betonların doğrudan satılması konusunda da pazarlama çalışmasına ihtiyacınız olduğunu belirtelim.
Müteahhitler şöyle yapıyor. Kendi beton türlerimiz var. C10'dan başlıyor C60'a kadar. Bunların hangisini talep ediyorsa, en uygun fiyatı nerede bulabiliyorsa ondan hizmet alacaklar. En hızlı bir şekilde hangisine hizmet alabiliyorsa ondan hizmet alacaklar. Dolayısıyla siz pazarlama çalışmalarını yerinde doğrudan müteahhitlerle gerçekleştirmeniz gerekiyor. Potansiyeli yüksektir ve uzun vadeli olarak ele alabileceğiniz çok güzel iş fikirlerinden biridir. Sermayeniz bu yöne yaklaşıyorsa ve bu iş fikrinin size uygun olduğunu düşünüyorsanız mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Eğer bu iş fikrini hayata geçirmek sürecinde bir sorun yaşıyorsanız mutlaka soru kısmından bizlere yönlendirin. Bir sonraki iş fikrimizde görüşmek üzere.